altı ya da yedi yaşından sonra biz artık kedi ve köpekleri yaşlı kategorisinde nitelendiririz. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şu: bir hayvan bir problem son raddeye gelene kadar size bir şeyi belli etmez. Yani örnek verecek olursam böbrekle ilgili atıyorum bir hasarı var ve bu hasar yüzde seksenlere kadar çıkmadan önce dışarıda çok bir belirti vermez. Bizim burada dikkat edeceğimiz şey altı ya da yedi yaşından sonra özellikle yılda bir kere check-up çok önemli. Check-up'ta nelere dikkat edeceğiz? Bir biyokimya parametreleri, yani iç organlarda, karaciğerde, böbrekte herhangi bir fonksiyonel bir bozukluk var mı yok mu diye değerlendirilmesi gerekiyor. Sonrasında eğer hassas bir ırksa buna kalp ekosu da dahil. Bazı ırkların kalplerinde hastalıklara yatkınlıkları olduğu için yılda bir kere kalp ekosunu da tavsiye ediyorum. Onun dışında tabii ki göz ve kulak muayenesi es geçilmemesi gereken bir şey. Belli bir yaştan sonra gözlerde de ve kulaklarda da gerileme olabiliyor. Bunları da zaten dediğim gibi düzenli check-up'larla en azından yılda bir kere check-up yaptırmanız gerekiyor. Belli bir yaşın üstündeki çocuklar da bu check-up sayesinde erken teşhis ve uzun bir hayatı onlara sunmuş oluruz. Yani erkenden bu durumu tespit edebilirsek ona göre önlemlerimizi alırız. Ona göre beslenmelere ve ilaçlarını kullanarak hayat kalitelerini en üst sınırda yaşatabiliriz.